Merhaba arkadaşlar. Bugün size AKSA CROSSFİRE T14 tüfeğimde yapmış olduğum işte modifikasyonları tanıtacağım. Belki size de bir fikir olur. Nereden alışveriş yapacağınızı size de ufak ufak bahsedeceğim. Bunlarla hiçbir reklam, anlaşma vesairem yoktur anlayacağınız gibi. Sadece ben kendi aldığım ürünleri size göstereceğim. Öncelikle şeyden başlayalım hemen. Yani biz belli düzene göre gidelim. Dipçikten başlayalım. Dipçikte herhangi bir değişiklik yapmadım. Dipçik, fabrikasyon dipçik, üzerine gelen dipçik. Yalnız şurada göreceğiniz üzere buraya 2S Tactical'den bir tane QD yuvası aldım askı kayışı takabilmek için. Şu şekilde işte askı kayışını taktığımız zaman yuvaya oturuyor ve buradan çıkmıyor askı kayışı. Fabrika göndermemiş. Burada bir boşluk vardı. Ben oraya bir tane askı kayışı yuvası aldım. Hazır askı kayışını çıkarmışken askı kayışını da göstereyim. Bu yani yine reklam değil söylüyorum. Mass Tactical'dan aldığım işte iki noktalı askı kayışı. Bunun birini buraya, birini de şurada yine Picatinny Rail'e takılan bir QD yuvası aldım. Askı kayışına uygun. Bunu da 2S Tactical'dan aldım yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da buraya taktığımız zaman gayet sağlıklı bir şekilde. Bunu ileriye alabiliriz, geriye alabiliriz. Sizin kullanışınıza bağlı olarak değişebilir. Ama ben gayet memnunum askı kayışından ve montaj yerlerinden. Şimdi bunu sökeyim ki elimize ayağımıza dolaşmasın. Bunu kenara alalım. Şimdi dipçiyi geçtik. Dipçikten sonra tetik. Ben Aksa'nın orijinal fabrikasyon tetiğinde bir sıkıntı yaşadım. Yani iki tane birden atıyordu arka arkaya. Yani resetleme yapmıyordu. Resetleme yaparken bir tane daha atıyordu. Otomatik bir tüfek gibi bir hata, üretim hatası. Aksa ile iletişime geçtiğim zaman dediler ki hani gönderin hemen halledelim. Çok sağ olsunlar, orada yardımcı oldular. Fakat ben hep canım Mimtak tetik istiyordu. Hani Mimtak tetik de almış olayım diye kendim bir Mimtak tetik aldım. Polygon Store'dan yanlış hatırlamıyorsam Polygon Store'dan bir Mimtak tetik aldım ve kendim Mimtak tetiği montajladım buraya. Gayet de güzel çalışıyor. Mimtak tetiğin bir özelliği var. Şeyi çok hafif yani tetik ağırlığı çok hafif. Hemen şunu çıkarayım. Şöyle şuraya çevireyim, size de şeyini göstereyim. Silahımız boş. Atım yatağı boş. Tetiği düşürürken tetiğe yakınlaşabilir misin? Tetiğin ağırlığı çok düşük. Tetik ufak bir müdahaleyle hemen düşüyor. Tekrar göstereyim. Tetik çok yumuşak. Atışta mükemmel bir hassasiyet sağlıyor. Yani normal tetiğine göre çok daha iyi. Birçok atıcının da tercih ettiği için ben de hani bu yorumlarını da gördüm. Gayet iyiydi. O sebeple ben de aldım.
Şimdi tetiği anlattık. Üzerine geçmek gerekirse iki tane optiğim var. Bir tane Vortex Crossfire 1.4-24. Bir tane de Vector Optics'in Red Dot'u. Bu aslında tabanca Red Dot'u ama ben bunu 45 derece offset olarak aldım. Öncelikle kutularını göstereyim. Şu üstteki 1.4-24 dürbünümün LVPO ya da LPVO tam bilmiyorum. Onu hep karıştırıyorum. O dürbünün kutusu. Bu dürbünden de gayet memnunum. Şuraya da bir hızlı zoom aparatı taktım kendim. Bunu da İşgören Av'dan aldım. Şu şekilde hızlı şekilde direkt zoom yapabiliyorum. Ondan sonra Red Dot'umuza gelecek olursak, yani sight olarak mı geçiyor, tam olarak nasıl geçiyor bilmiyorum ama Frenzy S 1.17-24 SAS olarak geçiyormuş. Onu da hemen şuradan açayım, göstereyim size. 45 derece offset olarak bağladım. Gözüküyor mu? Kamera görüyor mu Red Dot'un tam şeyini, kırmızı noktasını? Biraz daha aşağı sağa sola yaparsam belki görebilir. Ben çekeyim ya da orayı. Şuradan net gözüküyor. Açmışken dürbünün içini de gösterelim. Belki merak eden arkadaşlar olacaktır. Ev ortamı olduğu için çok hani bir şey gözükmeyebilir ama yok, zor oluyor. <laughs> Şu şekilde kamera netlerse eğer. Evet, dürbünün görünüşü de böyle, aynı zamanda aydınlatmalı. 11 kademe aydınlatması var. Şöyle onu da göstermiş olayım hemen. Ondan sonra arkadaşlar bu ray koruma şeyi aldım. Bu çok sabit zaten, hepiniz biliyorsunuz. Bunda herhangi bir şey yok. Şuraya DLG Tactical'in tutamağını aldım. Şu dipçiyi kapatayım, biraz daha portatif olsun. DLG Tactical'ın tutamağını aldım. Ben birçok tutamak denedim. Şu yatay tutamakları tamamen artık bu el stoperi diye geçiyor. Şu tutamağı da denedim. Yani çoğu kişi çok kullanıyor bunu. Bu da DLG Tactical'ın kaliteli aslında. Ondan sonra şunu bir yerden alırken yanında hediye göndermişler. Aslında yanlışlıkla <laughs> gönderdiler. Ben de kalsın dedim. Sonra ücretini ödedim. Ama bana çok kullanışlı gelmedi. Seven arkadaşlar vardır. Şu katlanabilir tutamak benim için çok kullanışlı değil. Ondan sonra bu çatal ayakta sadece sıfırlama yaparken kullanıyorum. Şu an siz görün diye taktım. Yoksa normalde tüfeğim bu şekilde değil. Yani bunu sadece siz görün. Yani tüfek de ayakta dursun. Hani çekimi kolay olsun diye taktım. Bir de kullandığım fener var. Aslında kullandığım demeyeyim, kullanmadığım. Hani çok kullanmıyorum. Fenix TK16V2 olarak geçiyor. 3000 veya 3100 lümen olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir fener var. Direkt hani kumandası falan var. Takılıyor. Taktım da bir hevesle aldım, taktım ama şu an hani aktif olarak kullanmıyorum. Daha çok 12 kalibre tüfeğimde, yani taktik tüfeğimde kullanıyorum bu feneri. Yani bu da öyle. Başka gösterebileceğim şunu.
Şunu göstereyim. Daha önce ben Vortex Crossfire 1424 dürbünü almadan önce Vector Optics'in bir tane Red Dot'unu almıştım. Bu Red Dot'tan da memnundum. Yani bunu da İşgören Al'dan aldım. Şunu da İşgören Al'dan almıştım. Memnundum ama dürbün daha güzel geldi gözüme. Hem de kozmetik olarak daha güzel duruyor. Ya bunu da arada takıyorum. Yeri belli, ayarı yapılmış. Direkt hani Picatinny Rail'de uygun yere taktığım zaman ortalama hemen hemen sıfırlanmış gibi yakın atışlar yapabiliyorum. Arada çıkarıp kullanıyorum. Öyle bu da rafta duruyor. Söylemeyi unuttum. Dürbün ayağı belki arkadaşlar merak ediyordur. Bu da Vector Optics'in X Akut diye mi geçiyor tam bilmiyorum da hani şöyle gösterirsem hani belki bulabilirsiniz. Bunu da İşgören Al'dan aldım. Böyle bir dürbün ayağı gayet sağlam, herhangi sıfırlama bozma durumu yok. Bir de şunu kutusunu gösterdim ama 1424 Crossfire'ı da Balistik Market'ten aldım. Onu da söyleyeyim. Herkesin ismini söyledik. Onun da hakkı kalmasın üzerimizde. Onun da ismini söyleyelim. Başka son olarak tüfeğimizin ucunda alev gizleyen var biliyorsunuz zaten. Yani bu alev gizleyen sökülebiliyor, takılabiliyor. Fabrikadan ben namlu giydirme talep etmiştim. Yani çok kullanmadım. Sadece elimde bulunsun istedim. Bu da bu şekilde takılabiliyor. Böyle de birkaç atış yaptım ama hani sadece birkaç atışta kaldı. Daha fazla yapmadım. Tüfeğin görüntüsü böyle de hoş oluyor. Arada kullanıyorum ama ben alev gizleyen görüntüyü daha çok seviyorum arkadaşlar. Başka söyleyebileceğim bir hemen bakayım şöyle. Başka söyleyebileceğim bir şey kalmadı. Zaten hepsini tanıttık. Arkadaşlar durum böyle. Ben tüfekten gayet memnunum. Zuber, Sterling, BPS, YAF hepsini attım. Yalnız hepsinin kırmızı kovanlısını attım. Diğer kovanları konusunda bilgim yok. Dördünde de hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Sadece küçük bir tırnakta sıkıntı yaşadım. Onda da zaten fabrikaya gönderdim. 2 gün içinde geri geldi direkt tüfek yapılmış olarak ve şu an gayet iyi çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani tüfeği de tavsiye ederim. Modifikasyona gayet uygun. Aldığınız parçalarla çok daha güzel yapabiliyorsunuz tüfeği. Sadece biraz maliyet işi, genel olarak atıcılık Türkiye'de biraz maliyet işi olduğu için biraz zor oluyor. Bizi de beni de zorladı. Sizi de büyük ihtimal maddi <laughs> durumunuz çok yüksek değilse biraz zorlayacaktır ama gerçekten gönül verenler için güzel bir aktivite diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.